Evet aşı dostları, duda tepe sürgün aşısı yapıyoruz. İlk önce taze filizimizi kestik. Filizi kestikten sonra bu yaprakların dibindeki gözleri tek tek alıyoruz. Bunu aldık. Bu yaprak dibindeki gözler yaptığımız aşıdan önce patlamasın diye alıyoruz bunları. Onları temizledik. Sonra aşı yapacağımız bölgeyi biraz daha küçültüyoruz. Bu da başka bir ağaçtan, dut ağacından kesmiş olduğumuz tepe filizi. Taze filiz. Buna yarma aşı yapacağız. Şöyle ikiye yarıyoruz. Kenarından almak suretiyle şöyle yarma aşının bir kopyası bu. Tepe filiz aşısı. Yardığımız yere yerleştiriyoruz. Sonra streç yardımıyla aşımızı sarıyoruz. Bu streç bant normal marketlerde satılan ucuz bantlardan, hava almaması için bunu kullanıyoruz. Bu şekilde sardık. Üzerini tutsun diye bir bant yardımıyla sarıyoruz. Şöyle strecimiz çıkmasın diye bir bant yardımıyla sardık. Aşımız bitti demiyoruz. Ne yapıyoruz? Aşımızı serin tutması için üzerindeki kalan yaprak ile aşımızı sarıyoruz. Bu onu tutuncaya kadar koruyacaktır. Çabuk tutmasını sağlayacaktır.
Aşımız bu şekilde. Hayırlı günler olsun. Hayırlı işleriniz olsun. Evet arkadaşlar, bundan bir ay önce tepe filiz aşısı yapmıştık dut ağacına. Şimdi onun sonucunu sizlere gösteriyorum. Bugün beş Haziran Pazar iki bin yirmi iki. Şöyle bakalım. Sarmış olduğumuz ipi çıkartıyoruz. Evet. Fevkalade. Görüyorsunuz. Üzerinde dudu, dudu bile var. Evet. Sonuç mükemmel olmuş. Büyüme devresinde. Gördüğünüz gibi. Herkese hayırlı işler olsun. Allah'a emanet olun.